Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bilgisayarınızı her açtığınızda karşınıza şu şekilde otomatik onarım bilgisayarınız düzgün başlatılmadı şeklinde bir uyarı geliyorsa ve yaptığınız tüm işlemlere rağmen bu sorun giderilmiyorsa bu sorunu hızlı bir şekilde nasıl çözebileceğinizi kısaca anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu sorunun bazı nedenleri yazılımsal, donanımsal veya elektriksel olabiliyor. Temel olarak sistem dosyalarından bazılarının zarar görmesi veya silinmesi sonucunda karşımıza şu şekilde otomatik onarım bilgisayarınız düzgün başlatılmadı şeklinde bir uyarı geliyor ve bu ekran geldiğinde arkadaşlar bilgisayarınızın çökme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada yapacağınız en son seçenek bilgisayarınıza format atmak. Ancak şunu hatırlatayım, eğer herhangi bir şey yapmadıysanız hali hazırda verileriniz, yani dosyalarınız, bilgileriniz, belgeleriniz aynen olduğu gibi duruyor. Bunları hızlı bir şekilde farklı yöntemlerle kurtarabilirsiniz. Örneğin hard diskinizi veya SSD'nizi çıkartıp başka bir bilgisayara takarak verilerinizi kurtarabilirsiniz. Yine sanallaştırma arkadaşlar uygulamaları kullanarak verilerinizi kurtarabilme olanağınız bulunuyor. Şimdi bu sayfa geldiğinde ilk olarak yapmanız gereken hemen şuradaki gelişmiş seçeneklere gidiyoruz ve burada arkadaşlar hemen şuradaki sorun gider seçeneğini seçiyoruz. Karşımıza şu şekilde bir seçenek gelir. Bilgisayarı sıfırla şeklinde. Eğer dosyalarımı sakla seçeneğinden devam ederseniz dosyalarınız aynen olduğu gibi kalır. Her şeyi kaldır seçerseniz bilgisayarınızdaki her şey silinir arkadaşlar. Bu iki seçenekte de isterseniz diğer sürücülerinizde bulunan verilerinizi aynen olduğu gibi bırakabilirsiniz. Yalnız burada hatırlatayım, eğer sistem dosyalarınız zarar görmüşse bu kısımlardan devam etmeniz, yani hem dosyalarımı sakla hem de her şeyi kaldır seçeneklerinden devam etmeniz işleri biraz daha zorlaştırabilir. Bu nedenle çok önemli verileriniz varsa bu kısımdan devam etmemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi tekrar geri geliyorum. Buradaki gelişmiş seçenekleri seçiyorum. Buradaki arkadaşlar tüm seçenekleri kullanarak bilgisayarımızı kurtarmaya çalışacağız. Yalnız şunu belirteyim, kesin olarak göstereceğim yöntem size bir çözüm sağlamayacaktır ve internet ortamında benim göstereceğim yöntem dışında herhangi bir yöntem de bulunmuyor arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi ilk olarak yapmanız gereken normalde başlangıç onarma ki muhtemelen bunu denemişsinizdir. Şimdi arkadaşlar ben bunu tıklayarak sistemin düzelip düzelmediğini kontrol edeceğim. Bunu yaptığınızda bilgisayarınız yeniden başlayacak. Daha doğrusu bilgisayarınız eğer otomatik olarak bir şeyleri onarabiliyorsa kendisi yapmaya çalışacak. Eğer yapamazsa tekrar bu ekran geri gelecek. Evet, karşımıza başlangıç onarma bilgisayarınızı onaramadı şeklinde bir uyarı ekranı geldi. %99 bilgisayarlarda bu şekilde. Bu seçenek o bilgisayarda niye var tam bilmiyorum ama bu seçeneği seçen herkeste yine bu sayfa geliyor. Bu sayfa geldiğinde tekrar gelişmiş seçenekler diyoruz. Buradan sorun gider diyoruz. Ardından gelişmiş seçenekler diyoruz ve devamında arkadaşlar hemen buradaki bakın komut istemini tıklıyoruz. Komut istemini seçtiğimizde karşımıza şu şekilde siyah bir ekran gelecek. Bu siyah ekran geldiğinde ilk öğrenmeniz gereken şey işletim sisteminizin hangi sürücüde olduğunu öğrenmeniz gerekiyor. Bakın bilgisayarımı açtığınızda gördüğünüz sürücüler değil. Oradaki sürücülerin isimleri tamamen sanal. O yüzden bu kısımdan yeni sürücü adlarını öğrenmemiz gerekiyor. İlk olarak ben C'de başlayacağım. Benim C sürücüsünde yer alıyor.
Tabi sizin D olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ben sanal bir sistem kullandığım için benim C sürücüsünde işletim sistemi yer alıyor. Bunun için örnek olması açısından mesela D 2 nokta üst üste yaptım. Şu şekilde bakın D 2 nokta üst üste Enter yapıyorum ve gelen kısımda arkadaşlar dir yazdıktan sonra, yani içeriğini kontrol etmek için komutu yazıyorum ve Enter yapıyorum. Bakın burada Windows Program Files veya herhangi bir klasör bulunmuyor. O yüzden benim işletim sistemim burada yüklü değil. Eğer sizin bu şekildeyse, yani D sürücüsündeyse buradan devam edeceğiz. Eğer burada değilse, burada görünmüyorsa bu defa arkadaşlar bakın C 2 nokta üst üste şeklinde yazıyorum ve Enter yapıyorum. Ardından dir yazıyorum. Şu şekilde bakın dir yazıyorum ve Enter yapıyorum. İçeriğini kontrol etmek için. Bakın benim işletim sistemim burada yer alıyor. Program Files, Program Files x86 Users Windows şeklinde. Eğer sizin D'de ise bu şekilde, yani C yapmadan devam edeceksin. D sürücüsündeyken devam edeceksiniz. Benim C sürücüsünde olduğu için C'deyken arkadaşlar devam edeceğim. Şimdi bu kısımdayken ilk komutumuzu giriyoruz. Komut girerek işletim sistemimizdeki sorunu tespit edip onarmasını sağlayacağız ve bu komutları aynı zamanda videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bırakacağım. Şimdi komutumuz şöyle arkadaşlar: dism boşluk slash image 2 nokta üst üste d 2 nokta üst üste ters slash. Bakın normal bir slash var, bir de ters slash var. Buna dikkat edin. Ardından boşluk tekrar normal slash cleanup tire image boşluk slash revert pending actions. Bakın bu şekilde komutumuzu aynen olduğu gibi yazıyoruz. Ben bu komutları dediğim gibi videonun altına bırakacağım. Normal okunuşuyla söyledim arkadaşlar. Bazen arkadaşlar karıştırabiliyor. O yüzden bu şekilde clean up image falan, yani image şeklinde söylüyorum anlamanız açısından. Bu şekilde yazdıktan sonra arkadaşlar enter yapıyoruz. Enter yaptıktan kısa bir süre içerisinde işlemlerimiz tamamlanmış oluyor. İşlemimiz tamamlandıktan sonra bu pencereyi arkadaşlar kapatmak için hemen şuraya exit şeklinde yazıyorum ve enter yapıyorum. Şimdi tekrar sorun gider diyorum. Ardından gelişmiş seçenekler. Buradan komut istemini seçiyorum. Komut istemini seçtikten sonra karşımıza şu şekilde pencere gelecek. Bu pencere geldiğinde arkadaşlar sizin işletim sisteminiz hangi sürücüdeyse onu yazacaksınız. Benim C sürücüsündeydi. C 2 nokta üst üste enter yapıyorum. C sürücüsüne geçiş yapıyorum. Şimdi arkadaşlar komutumuzu yazacağız. İkinci komutumuzu yazıyoruz. CHKDSK arkadaşlar. Bu şekilde yazıyorum. Boşluk slash F boşluk slash R şeklinde yazıyoruz ve enter yapıyoruz. Şu şekilde bir uyarı gelecek. Bu uyarı geldiğinde arkadaşlar Y tuşuna basıyoruz ve tekrar enter yapıyoruz. Böylece işlemlerimizi başlatıyoruz arkadaşlar. Sistemimizi, daha doğrusu sistem diskini kontrol ediyor. Eğer varsa herhangi bir sorun kendisi düzeltecek. Buradaki arkadaşlar işlem 5 tane aşamadan oluşuyor. Bu 5 aşama bilgisayarınızın durumuna göre bir 20 dakika falan sürebileceğini hatırlatayım. Ve 5 aşamadan oluşan sistem disk kontrolümüz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi 3. komutumuzu kullanabiliriz. 3. komutumuz aynen şu şekilde sfc boşluk slash scannow şeklinde arkadaşlar yazıyoruz ve enter yapıyoruz. Bu biraz daha kısa sürebilir.
Evet, üçüncü komutumuz da tamamlandı. Kaldı son komutumuz arkadaşlar. Şimdi son komutumuzda arasında herhangi bir boşluk olmadan aynen olduğu gibi yazıyoruz. Dism slash online slash cleanup image slash restore health. Aynen böyle yazıyoruz ve enter yapıyoruz. İşlemimiz tamamlandı arkadaşlar. İşlemimiz tamamlandıktan sonra exit yazarak bu pencereyi kapatıyoruz. Exit yazdıktan sonra enter yapıyoruz. Bu penceremiz kapanıyor. Şimdi arkadaşlar sorun gider diyoruz. Ardından gelişmiş seçenekler diyoruz. Bilgisayarımızı güvenli modda açmamız gerekiyor. Bunun için başlangıç ayarlarını seçiyoruz. Bakın şu şekilde bir pencere geldi. Şimdi yeniden başlat diyoruz. Karşımıza şu şekilde 9 tane seçenek geldi. Aynı zamanda F10'a bastığımız zaman bir tane seçenek daha burada arkadaşlar görünür hale gelecek. Şimdi tekrar F10 yapıyorum. Yani ilk seçeneklere geliyorum. Burada yapmamız gereken bilgisayarımızı güvenli modda açmak. Eğer bilgisayarınız güvenli modda açılmazsa arkadaşlar kullanacağınız iki seçenek. Yani tekrar buraya gelin, 5 numaradan devam edin. Eğer olmadıysa 7 numaradan ve yine olmadıysa arkadaşlar F10'a basarak 1 numaradan devam edin. Yani tekrar F10'a basıyorum. Bu sayfaya geliyorum. Burada hangi seçeneği kullanacaksanız klavyeden o tuşa basmanız gerekiyor arkadaşlar. Güvenli modda, yani normal güvenli mod için arkadaşlar 4 tuşuna basmanız gerekiyor. Network'le arkadaşlar açmak için 5 numaraya basmanız gerekiyor veya 7 veya diğer F10'a bastıktan sonra 1'e basacaksınız bu şekilde. Şimdi ben normal güvenli modda açacağım arkadaşlar. Klavyeden 4 tuşuna basıyorum ve bilgisayarımız yeniden başlatılıyor. Bilgisayarımız yeniden başladıktan sonra karşımıza şu şekilde bakın güvenli mod penceresi geldi. Köşelerde güvenli mod yazılarını görebiliyorsunuz. Ekran biraz daha değişik olacak. Burada isterseniz, yani bu sayfa geldiğinde isterseniz verilerinizi kurtarabilirsiniz. Yani işletim sisteminiz neredeyse. Örneğin mesela şu şekilde rastgele bir klasör açalım. Bu bilgisayar işletim sistemimiz nerede? Şurada arkadaşlar. Bakın kullanıcılar kısmında sizin kullanıcı adınız hangisiydi? Buydu. Bu kullanıcı adının içine girin. Örneğin masa üstünde kurtaracağınız veriler varsa bu masa üstünü seçtikten sonra buradan verilerinizi bir USB belleğe aktarabilirsiniz. Örneğinde olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken rastgele herhangi bir klasörü açmak. Klasörü açtıktan sonra sol taraftan bu bilgisayar veya bilgisayarı seçiyoruz. Ardından diskimizin arkadaşlar işletim sistemimizin yüklü olduğu sürücünün üzerini sağ tıklıyoruz ve buradan özellikleri seçiyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Şimdi ilk olarak yapmanız gereken arkadaşlar araçlar sekmesine gitmek. Araçlar sekmesine gittikten sonra denetle diyoruz. Ardından sürücüyü tara diyoruz. Sürücü işlemi onarıldıktan sonra arkadaşlar kapat diyoruz. Şimdi en iyi duruma getir diyoruz. En iyi duruma getir seçeneğinden sonra arkadaşlar tamam diyerek bu pencereden çıkıyoruz. Şimdi işlemimiz tamamlandı. İşlemimiz tamamlandıktan sonra bilgisayarımızı arkadaşlar buradan yeniden başlat diyoruz. Yeniden başlattığınızda bilgisayarınızın onarılmış olması gerekiyor. Eğer halen sorun devam ediyorsa artık format seçeneği kaçınılmaz hale gelmiş oluyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.